Anneler, dünyadaki koşulsuz sevginin kaynağı, hayatı anlamlı kılan en değerli varlığımız. Anneler Günü hepimiz için çok anlamlı ve özel bir gün. İçinde bulunduğumuz olağanüstü dönemin koşulları gereği bu yıl Anneler Günü'nü alıştığımız şekilde kutlayamayacağız. Pek çoğumuz annelerimizi ziyaret edemeyeceğiz. Annelerimize doyasıya sarılamayacağız. Bu yüzden Merkezefendi Belediyesi olarak hazırlayacağımız bir etkinlikle değerli annelerimizi çocuklarıyla buluşturmak, annelerimizle çocukları arasında bir sevgi köprüsü kurmak istedik. Annenizle birlikte çektirdiğiniz en güzel fotoğraflarınızı mail olarak veya WhatsApp hattımız üzerinden bize ulaştırın. Anneler Günü'nde sosyal medya sayfalarımızda yayınlayalım. Salgın nedeniyle uygulanan tedbirlerin sona ermesinin ardından çerçeveli fotoğrafınızı size hediye edelim. Annelerimize bugünümüzden sağlıklı, güzel, umutlu günlerimize sımsıcak bir hatıra bırakalım.